Oturun adam akıllı ders çalışın ya. Ben şunu biliyorum, oturduğun zaman ders çalışabiliyor bu millet. Ama mesele oraya oturtmak.
Çocuk konteynerda sınava hazırlandı ya. Konteynerda. Bakın çocuğun bundan altı ay yedi ay önce evi, yuvası, arkadaşları, ailesi, çevresi, yaşadığı, doğup büyüdüğü, çocukluğunu geçirdiği yerler yerle bir oldu. Ve çocuk konteynerin içerisinde sınava hazırlanarak derece yaptı. Neyin, neyin çalışma ortamından bahsediyoruz Allah aşkına? Elinizi vicdanınıza koyun. Çalışmak isteyen öğrenci, azimli olan öğrenci, hedefleri olan öğrenci, çalışmaktan başka şansı olmayan öğrenci değil e, saraylarda, nerede olursa olsun çalışır.
Yaşıyoruz ki başkası için elli yıl çalışmak normal, kendin için bir yıl çalışmak riskli kabul ediliyor. Risk almanın bedelleri vardır, evet, ama risk almamanın daha büyük bedelleri vardır. Karar senin.
Zaten bu videonun içerisindeysen, bir şeyleri dert edindiysen okumaktan başka çaresi olmayan bir öğrenci olduğun için veya geleceğinle ilgili, ilgili bir kaygı duyduğun için buradasın. O yüzden onları bir kenara bırakıyoruz. O zaman senin bugün hayal ettiğin şeyi gerçekleştirebilmen için emek vermen gerekiyor. Senin bugün hayal